Merhaba, Müge Kepenek ben. Bugün Prime Akademi bünyesinde çocuklarımızla yapacağımız farkındalık çalışmaları ile ilgili bilgi vermek için buradayım. Hızlı yaşama ayak uydurmak gerçekten hepimizin hayatının en önemli noktalarından biri oldu. Çocukları, ebeveynlerin, anne babaların işe gitmesi, çocukların okula gitmesi, kursa gitmesi, herhangi bir kültürel aktiviteye katılması, spora gitmesi, baleye gitmesi gibi birçok konu hepimizin hayatında zamanımızı yapılandırabilmemiz ve programlayabilmemiz adına bizim için en önemli konulardan biri olarak var hayatımızda. Yorgun, bütün bunları yaparken yorgun, sabırsız, kızgın ebeveynler ve tabii ki çocuklar. Çocukların bütün günleri hadi, hadi hazırlan, hadi gidiyoruz, hadi ayakkabını giy, hadi çantanı al, daha çıkmadın mı, arabada bekliyorum gibi cümlelerle geçiyor. Ve bu özellikle metropol hayatının en önemli sorunlarından biri halinde. Şimdi bu durum yetişkinler kadar çocukların da farkındalıklarının artabilmesi, anda kalabilmeleri için çalışmalar yapılıyor ve bunlar planlanıyor. Yetişkinler kadar çocukların anda kalmaları, nefes alabilmeleri, farkındalıklarını geliştirebilmeleri, yaşama dönebilmeleri ve başarılarını arttırabilmeleri açısından çok önemlidir. Çocukların farkındalığını geliştirebilmek için onlarla bazı etkinlikler, bazı çalışmalar yapıyoruz. 6-10 yaş arasında yaptığımız, 6-10 yaş arasındaki çocuklarla yaptığımız bu çalışmalara ebeveynlerimiz de katılmaktadır. Bunun için neler yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Anda kalmak bizim ne işimize yarıyor? Çocukların anda kalmaları onların ne işine yarıyor? Öncelikle çocukların bu kafalarındaki birçok sorunun bu hıza ayak uydurabilmeleri ve ana dönebilmeleriyle ilgili noktada o anı boşaltıp, o sırada kafalarındaki her şeyi boşaltıp anda kalmaları ve mutlu olmalarını sağlıyor. Bu çalışmaya katılan çocukların yaşadıkları kaygı oranında çok ciddi oranda azalmalar olduğunu görüyoruz. Dikkat becerilerinin geliştiğini görüyoruz. Çocukların bu çalışmaya katılan ebeveynlerin daha anne babalıkla ilgili çok daha olumlu yönde gelişmeler kaydettiğini görüyoruz. Yine bu çocukların problem çözme becerileri ve baş etme becerilerinin ciddi anlamda geliştiğini görüyoruz. Bu tabii ki aynı zamanda hem çocukların hem de yetişkinlerin duygusal zekalarının gelişimi için de önemli bir basamak olarak var hayatımızda. Biz bu çalışmayı planlarken, bu çalışmayı yaparken kime nasıl yardımcı olabileceğimiz, kiminle nasıl yol alabileceğimizi dikkat etmeye çalışıyoruz. Sizinle birlikte bu yolda ilerlemek bizim için önemli olacak. Hem kendiniz hem çocuğunuz için bizimle birlikte olabilirsiniz. Teşekkür ederim.